Ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Evet, ikili sıkıştırmadan herkese merhabalar. Ben Ali Hikmet Kalkan, Batu Çalışkan'la beraberiz. Batu gülüyor şu anda çünkü baştan kaydetmek zorunda kaldık. Bir teknik aksaklık olmadı. Sadece evin önünden kamyon geçtiği için baştan başlatmak zorunda kaldım. Euroleague'de çift maç haftası. Heyecanlıyız. Keyfimiz yerinde. Milano maçı var. Cuma günü Asvel var. Bir önceki hafta Cuma günü Efes'le oynadık. Kaybettik. Beklenebilecek bir mağlubiyetti. Onu da o şekilde düzelteyim. E, futbolda da çift maç haftası. Perşembe e, Antalyaspor'la oynayacağız. Böyle e, yoğun, her gün kayıt alacağımız bir haftanın içerisindeyiz. Hemen hızlıca Efes maçından başlayalım. Larkin yorgundu milli takımdan diye düşündük. Hani belki oynamaz, etkili olmaz diye düşündük. Nitekim de olmadı. Ama e, bir Micic e, kazası yaşadık.
Gerçeği. <laughs>
<laughs> E, yani kariyer rekoru kırdı, otuz yedi sayı attı. Onun haricinde maçın başında zaten e, Vesely ile Sertaç Şanlı'nın bir düellosu oldu orta mesafe atışlarda. Sertaç Şanlı kaçırmadı. Onun haricinde üçlük dahi attı. E, o yüzden genel olarak baktığımızda yani burada şöyle bir durum yok. Hani Fenerbahçe çok kötüydü, nasıl kaybı olacak, karalar bağlayacak bir durum yok. Kesinlikle e, yani olabilecek bir durum. Efes'in hücum varyasyonları çok yüksek. E, yetmiş beş sayının altında e, atmadığı sürece çok kaybetmeyen bir takım. yetmiş beş sayının da altında tutmadığımız için, tutamadığımız için Micic'in ekstra performansından dolayı.
Alakası yoktu.
E, o yüzden maalesef böyle yüzleri aştığımız bir e, mağlubiyetle e, Cuma'yı geçmiş olduk. Efes maçı değerlendirmelerini alalım senden Batu. E, oradan da e, Daçka maçına geçeceğiz.
Abi çoğunluğunu söyledin zaten. Ben üstünde çok fazla durmak istemiyorum yani kaybettiğimiz maç olduğu için. Ama bu bir kazadır. Nazar boncuğudur. Bence devam etmeliyiz. Çünkü yanlış yaptığımız bir şey olduğunu sanmıyorum maçta. Tabii ki kayb yani otuz sayı farkla kaybettiğimiz maçta bunu söylemek çok saçma oluyor ama e, rakip takım gerçekten günündeydi. Bazen ne sallasalar girer, eli tutar der ya, öyle oldu. E, Sertaç evet çok formda ama yani bu kadar sayı yemek ondan da çok mantıklı değildi. E, ki bu arada maçın aslında üçüncü çeyreğin ortalarına kadar hep böyle bir on sayı bandında gitti maç. Ee, onun dışında Micic'in dillere destan bir şey. Gerçekten geçen sene Larkin'in üçlü kırdığı maçtaki kadar neredeyse verimlilik puanı yaptı. Hiç şut kaçırmadı. En son biliyorsun Veseli'nin üstünden tek ayağı sabitken döndü döndü ne yapayım diye potaya fırlattı. Deliksiz girdi. Zaten bir noktadan sonra hoca da artık hani bırakın olmuyor. Çünkü bu yanlış savunmayla, yanlış hücumla vesaire yaptığımız bir şey değildi. Adamlar eline geleni kaldırdı, attı ve girdi. Yani günlerinde herhalde başka bir şey yok. Şöyle pozitif bir tarafına bakabiliriz. Milano deplasmanında on bir maç üst üste kazanmış, sırtımızda hedef tahtasıyla çıkıyor olabilirdik. Şu anda e, son maçını kaybetmiş bir playoff e, contender'ı, yarışmacısı olarak gidiyoruz. Yalnız maçta tabii rakip takımın e, başındaki insan Tabii ki e, yine klasik şeylerine girişti. Maç otuz sayıya varmasına rağmen, otuza yaklaşmasına rağmen son üç dört dakikaya kadar asla ilk beşini çıkartmadı. Ki bu da iyi ki bir sakatlık olmadı diyoruz bizim tarafımızda. O oyuncuların riske etmek istiyorsa başka bir şey tabii ki. Ama biz istemiyorduk. Neyse o maçı e, gerçekten geçelim. Karalar bağlanacak bir durum yok. Oyuna devam ediyoruz. E, Daçka maçına kısaca değinebiliriz.
Aynen öyle.
Biliyorsun o zamanlar, yani o zamanlar derken aynı tarihte aynı saatte e, Trabzon maçı vardı. Trabzon maçına daha çok baktığım için çok fazla izleyemedim ama sonra özetlerden vesaireden gördüğüm kadarıyla yine elimizde olan bir maçı, çok elimizde olmasa da kontrolümüzde olan bir maçı sıkıntıya soktuk sonlara doğru. E, Vesely, De Colo gibi isimlerine dinlendirildi. Ben o noktada çok katılmıyorum hocaya çünkü e, ligi çok fazla bırakmamamız lazım. Evet, Efes treni kaçtı. Birincilik zor ama eğer ikinci olamazsak, Karşıyaka'yı geçemezsek finalden önce Efes'le karşılaşmak zorunda kalacağız. Gidişata göre. E, o yüzden de Karşıyaka'yı geçmemiz ve ligi ciddiye almamız lazım. Ayrıca çok formda giden bir takım on beş günlük bir aradan sonra nasıl formsuzlaştığını, daha doğrusu e, yani ritmini kaybettiğini gördük. O yüzden de Daçka gibi sınav olacak bir maçta De Colo, Vesely gibi <clears throat> takımı iki temel direğini oynatması bence gerekirdi. Ama kazandık. Orayı da geçtik. Çok fazla bir sorun yok. Çok da söylenecek bir şey yok.
Aynen öyle. Ya Daçka tarafında e, ya Selçuk Ernak zaten iyi bir koç. E, ona hani çok yapacak bir şey yok. Biraz ekstra bir performans sergiledi zaten, özel çalıştı. Daçka bu maça, bunlar hani beklenen şeyler ama sen e, hani iki hafta önceki programda da ısrarla söylediğim bir şey var. Karşıyaka'nın altında kalmamamız lazım. E, onların bizi geçmesine izin vermememiz lazım. Çünkü playoff'taki fikstür dağılımından dolayı e, onun üzerinde çok duruyorsun. Orada bir en azından şu an e, avantajımız var. Altında kalmayacak gibi duruyoruz ve geçelim Euroleague'e. E, Milano maçımız var.
Umarız.
E, yirmi iki kırk beşte Türkiye saatiyle. E, dün akşam hemen işin magazin tarafıyla başlayayım. Gigi Datome'de ziyaret etmiş Sertaç Komsuoğlu, basketbol şube sorumlu yöneticimiz, daha doğrusu basketboldan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Sertaç Komsuoğlu.
<laughs>
Güzel söyledim şimdi. E, fotoğraf paylaştı.
Evet, iyi söyledin.
Gigi Datome e, ziyaret etmiş e, takımın kaldığı oteli.
Görmedim.
Evet, yani ya çok seviyorum ya, tatlı bir adam.
Çok.
E, eskilerden başlamışken, yani bir de bu arada bunu burada söylemekten çekinmiyorum. Ya Fenerbahçe konuşuyorsunuz, niye eskileri konuşuyorsunuz falan gibi. Çünkü bu sene Yellow Legacy senemiz. Zaten Fenerbahçe'ye emek vermiş bütün basketbolculara e, kredi veriyoruz, plaket veriyoruz, fotoğraf paylaşıyoruz vesaire. O yüzden Gigi Datome'nin bu nazik, güzel hareketini e, tebrik etmek lazım. E, Milano maçına girmeden Gigi Datome demişken bir Kalinic ve Derrick Williams e, Bu ara faciası da söz konusu. Valencia dört maçtır şov yapıyor. E, böyle bir evet yani bir, çünkü yani bunu söylüyorum şey e, rakibimiz oldukları için e, potansiyel rakibimizler şu an rakiplerimiz.
Dün, dün sonunda kaybettiler Efes'e. Çok
Dolayısıyla e, çok da hani sağ olun da o kadar da iyi oynamayın eskiden. <laughs> Yani şu anda lütfen biraz durun artık. Evet, Milano maçına geçersek e, ilk oynadığımız maçı kaybetmiştik. E, onun haricinde orada en skorerimiz e, Dyshawn Pierre olmuştu. E, Milano tehlikeli bir takım, e, üzerimizde olan bir takım.
çok.
Aynı Zenit'e yaptığımız gibi tutup aşağı çekmeyi umut ettiğim bir e, takım. E, dolayısıyla sana hemen pası atayım.
Gelin lan buraya diye.
Daha derin istatistiksel olarak biraz Milano maçını değerlendir.
Abi Milano maçının sen dediğin gibi birazcık e, işin magazin kısmında ge- bu seneki ilk maçta da e, Gigi şeye salona geldiğinde direkt Fenerbahçelilerin kapısından girip işte o neydi? Er, efsane Ercan bir şey, o iki tane malzemeci falan şey tayfa var ya, onlarla falan selamlaşıyor, oraya gidiyor ediyor. Ya yani bunları görmek çok hoşuma gidiyor. Tabii sahada sıfır sayı atarsa çok hoşuma gider de e, bunun <laughs> saha dışındaki şeyleri görmek çok hoşuma gidiyor. Onun dışında sen dedin birazcık e, analiz yapacağız. Niye yine ciddileşiyorum bilmiyorum ama öyle yapacağız. Milano son altı maçını içeride kazandı. Onlar bir formda geliyor. Biz de aslında teknik olarak son on bir maçın onunu kazandık. Geçen haftaki şeyi saymazsak. E, oyun olarak gelirsek, oyun olarak söylemek gerekirse çok hızlı oynuyorlar. Guardları zaten Rodriguez'e Malcolm Delaney çok e, tehlikeli. Ama bir yandan da en güçlü tarafları e, zayıf tarafları da olabiliyor. Yani guardlardan penetre ettiğin zaman, onların üstüne saldırdığın zaman point of point of attack diyor galiba şey Amerikalılar. Yani senin atak edeceğin noktayı orası belirlediğin zaman Milano'yu çok rahat bir şekilde kırabilirsin. Ama şurada şu tuzağa düşmememiz lazım. Biz fizikli ve kalıplı bir takımız. Onlardan çok hem uzun hem de e, enine de kalınız. Yani e, Jeremy Evans'ı aldılar iki sıfır altı. Biliyorsun o da iki bin on iki smaç şampiyonu. Onun dışında Kyle Hines pivotları bir doksan sekiz. Yıllardır bildiğimiz Kyle Hines. E, yani iki ona yakın oyuncuları bile yok. iki sıfır altı galiba şu anda takımın en uzun oyuncusu. O yüzden biz bu fizikselliğimizi kullanmamız lazım. Yani fiziki üstünlüğümüzü kullanmamız lazım. Oyunu hızlandırmamamız lazım. Çünkü hızlandırırsak Rodriguez, Delaney başta olmak üzere Shavon Shields, Zart, Zurt bunlar e, çok can yakar, çok can sıkar. Onları onların oyunuyla değil, kendi oyunumuzla yenmemiz lazım gibi geliyor bana. Ayrıca üçlük tehditlerinden de bahsetmek lazım. Onu da biliyorsun konuşmuştuk. E, şu anda bireysel olarak ligin ilk altı sırasındaki üçlük, üçlük yüzdesini baz alırsak ligin ilk altı sırasındaki isimlerden üçü, üçüncü, beşinci ve altıncı sırada Gigi Datome, Zach LeDay ve Shavon Shields. Neyse ki Zach LeDay ile e, Jeff Brooks oynamayacak bu akşamki maçta. Yani en azından son haberler öyleydi. Ne olacak bilmiyorum. Bizde de Alex Perez'le Melih Mahmutoğlu yok. Ee, Bunun dışında Milano'nun son dört galibiyetinde inanılmaz bir verim var. Şöyle ki asist top kaybı ortalaması olur ya. Yani asist top kaybı senin ne kadar verimli hücum ettiğini, topun değerini ne kadar bildiğini gösterir.
Hı hı.
Takımca iki nokta üç ortalaması var ki bu yani iyi bir point guard'dan üç beklersin ama takımın içinde herkes olduğu için o ortalama düşer. Adamlar yine iki buçuğa yakın bir ortalama tutturmuş ki topun değerini de iyi biliyorlar. Yani hızlı oynayıp topun iyi, değerini iyi bilen bir takım herhalde en tehlikeli şeylerden biri. Yani özet bu maçın devamına da ya birazcık daha konuşuruz ama özetle benim en azından gördüğüm e, oyunu hızlandırmayacağız, fiziksel olacağız e, ve yine dış şutları e, dikkat edeceğiz rakibin.
Maalesef bizim için de ters.
Çünkü yakaladığı zaman gerçekten atan, can sıkan, can yakan bir takım ve bizim playoff e, yarışındaki yerimizi de belirleyecek. Yani biz saha avantajına mı oynayacağız? Yoksa beş altı yedi sekiz arasında bir yere mi oynayacağız? Bu akşamki maç o yüzden çok kritik. Dün Real Madrid hariç bütün favoriler kazandı. Ee, gerçekten kötü bir durum. Yani bir tanesi de birisine çelme takmadı. Lanet olsun ki.
Biri de birine bir çelme takı vereydi yani, değil mi dün?
Evet abi. Yani bir, bir kişi be. Bir kişi.
<laughs> Abi yani Milano, yani şöyle bir sıkıntı var. Hemen mesela e, Alba Berlin maçından örnek vereyim. E, kayınpeder İspanyol Real Madrid taraftarı. Beraber maçı izliyorduk. Daha doğrusu devre arasında geldi ben maçı izlerken. E, bu dedi ne, ne oluyor dedi ya. Hani Fenerbahçe nerede? Alba Berlin nerede? Hani nasıl böyle bir şey olabilir?
Hangi, hangi maçı?
E, Alba Berlin maçı için.
Heh.
Yani Fenerbahçe nerede? Alba Berlin nerede? Nasıl böyle az kalsın yeniliyor takım şu anda falan gibi. E şimdi kağıt üzerinde baktığın zaman öyle. Ama maalesef basketbol öyle bir oyun değil. Bize ters gelen bazı takımlar var. Bunlardan bir tanesi de Alba Berlin ve ters gelmesinin en büyük sebebi çok hızlı basketbol oynamaları. Biz hızlı basketbol oynayan takıma karşı hani Veseli'nin kısa savunması, yerleşik savunmayı çok iyi yaptığımız için basketbol hızlı gelişince bir anda böyle bir e, sayı yeme e, durumu yaşıyoruz ve e, ka- e, kapışamıyoruz diyeyim.
Sayı yeme serisi.
Aynen öyle. E şimdi Milano'da da e, beni korkutan aynı durum.
Bir anda seri yiyorsun.
E, Alba Berlin gibi hızlı oynayan bir takım.
Maalesef.
E, üstüne Alba Berlin'e nazaran e, verdiğin istatistiklerde zaten belli. E, yüzdesi daha yüksek, daha başarılı olan bir takım. E, dolayısıyla hani Alba Berlin'in bize ters geliyor olması sadece hızından kaynaklıyken Milano'nun bize ters geliyor olması hızı artı e, dış atış yüzdesinden e, de kaynaklı. Dolayısıyla çok dikkatli olmamız lazım. Dediğin gibi biraz böyle futbol deyimiyle olacak ama oyunu soğutmamız lazım. Orada e, De Colo'ya iş düşüyor.
Aynen aynen.
Yani orada topu alıp şöyle sağ elinde sektire sektire gelecek. Oradan sol elinde sektire sektire gelecek. Mümkün olduğu kadar yirmi dört saniyeyi kullanacağız. E, geri koşma sistemini, yani ben Kokoşkov'un zaten bunları yapacağını ve bizden çok çok daha iyi bildiğine inancım tam. Hocamıza o açıdan güveniyorum. E, geri koşarken de sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum.
Yerleşimimizde bir problem olmayacağını, setlerimizde bir problem olmayacağını düşünüyorum. Yani seti çizerken geri dönüşü de planlayacağını düşünüyorum. Ee, ben yani sen sevmiyorsun bunları söylememi de yeneriz falan demeyeceğim o yüzden.
O zaman söyleme.
Ee, yok söylemeyeceğim. Ee, ama çalışmış, iyi, e, ne yaptığını bilen bir takım olarak sahaya çıkacağımızı ve bunun meyvelerini toplayacağımızı düşünüyorum diyeyim. E, o zaman o şekilde diyeyim.
Evet.
Milano ile ilgili de başka hani vermek istediğim bir şey varsa senden Milano tarafında e, son sözlerini alayım. E, çünkü dediğim gibi bir boy durumu var.
Abi.
Şimdi iki sıfır altı e, Evans var ama e, şey de iki sıfır altı, Kyle O'Quinn de iki sıfır altı ve zaten iki on üç.
Hı hı.
E, bizim bence biraz maçı pota altına yıkmamız lazım diyeyim Milano tarafında. Oradan sana pası atayım. Son söylediklerini alayım Milano ile ilgili.
Abi aynen zaten o söylediğin şey çok doğru. <clears throat> Tarczewski mesela şeye bakmıştım. E, kim ne yapmış diye önceki senelerde. O şey oluyor ya, highlights değil de history gibi. Hani bu maçın tarihinde ne olmuş diyor.
Hı.
Tarczewski e, tam bir yıl önceki maçta kariyer maçını oynamış bize. En çok sayı yapmış, en çok bloğu yapmış, en çok verimlilik puanı toplamış. Ve Tarczewski gerçekten kalıp, yani çok uzun olmasa da sağlam kalıplı bir pivot. Ya bu zaten bir gösteriyor. Yani o, o tarz bir adama ihtiyaçları olduğunu gösteriyor. İki, Evans konusu da zaten yeni geldi. Ee, çok atletik bir uzun ama genelde böyle atletik uzunların çok fazla pozisyon bilgisi olmuyor. Şekil bir Derrick Williams. Yani geçen sene bize hücumda kattığı veya anlık savunmada, yani ne bileyim spektaküler blokları zartı zurtu dışında savunmada gerçekten delik yaratıyordu. Çünkü bilmiyordu nerede duracağını, ne yapacağını. Umarım Jeremy Evans da öyledir. Umarım o da bir şekilde e, alışamamıştır diye düşünüyorum.
Abi daha yeni geldi zaten. Bizim maçta patlamasın ya. Sıkıldık yani her yıl her yıl.
Patlar, patlar, patlar. Ya genelde patlıyor biliyorsun.
Yani abi sıkılıyorum.
Onun dışında
Böyle her yıl her yıl abi yani tamam hani bir yandan ciddi analiz yapıyoruz da sana da hem yumuşatmış olayım e, buna biraz küfür ederek bu duruma. Neden abi herkesin e, bir şeyler beklediği basketbolcular Fenerbahçe maçında bekleni veriyor yani niye böyle oluyor?
beklemese de ya Sertaç Şanlı'nın köşede fade ve üçlük attığını görmek istemiyorum ben benim potama. Yani kaç tane yapmış hayatında bunu?
Hı.
Anladın mı? Neden bana yani? Neden ben?
Elinden üçlük falan atıyor. Ben abi.
Hedef biz miyiz Tayfun? Şeyi hatırlarsın. E, Žalgiris'teyken mi, Olympiakos'tayken Strelniekis vardı. E, adam abi bu şey maçında olabilir. Sadece iki top kaybı yapıp içeride Žalgiris'e kaybettik. Ya ben salondan çık üç sene önce falan salondan çıkarken herkes birbirine nasıl kaybettik falan diye. Çünkü üçlük yüzdesi inan, yani şut yüzden inanılmaz, top kaybetmemişsin, bilmem ne yapmamışsın, bir şekilde kaybediyorsun. Sonra bakıyorsun Strelniekis diye bir adam sekizde yedi mi yedide altı mı ne üçlük atmış. Ya babacığım sen kimsin? Nereden çıktın? Sonra yine deplasmanda bir tane şey C S K maçı. Nikita Kurbanov sene hangi sene hatırlamıyorum. O sene o noktaya kadar dört üçlük mü ne atmış? İlk yarı beşte dört üçlük.
O senenin yirmi maçında dört üçlük atmış herif.
İki sene, iki sene önceydi galiba.
Orada köşeden sapır sapır sokmaya başlıyor. Ya bu birazcık şey, evet sürekli üçlükler yani rebound konusunda ve dış savunmada üçlük savunma konusunda sıkıntımız olması tesadüf olamaz. Ama yani gelip de her Allah kulunun elinin bize tutması da
Ya bu arada şey, Nikita Kurbanov maçıyla ilgili bir detay. E, çizilen bir şey değil ki abi o. Taktik maktik de değil yani. Hani iyi savunmamızdan dolayı elde kalan topun atılmasıyla başlayan üçlük hazır atmışken bir tane daha mı atsam diye devam eden, aa eli ısınmış deyip bir anda <laughs> böyle giden bir durum yani.
ha lan bugün giriyor.
Bu bir ara şey vardı bizim.
Sonra onu oyun çizmeye başlıyorlar.
Ee, üç, üç dört yıl da oldu gerçi. İyi savunmamız üçlükle cezalandırıldı o sene. <laughs> Abi böyle yani Fenerbahçe'nin iyi savunması yine üçlükle cezalandırıldı senemiz var ya. Ya çok kötü. Çok çok kötü.
Bu şey, şey gibi ya. Volkan'ın kontrolünde top direkten dönüyor. Ya onun basketbol versiyonu yani bu.
<laughs> Ya umarım şey olmaz, bir, bir, bir şey olmaz artık. Hani bu maç özelinde.
Abi or- abi orada ekleyeceğim bir iki şey var.
Ee, ama
Sen bitir de aklımda kaldı.
yo yo ben e, son ekleyeceklerini ekle, sonra e, Asvel maçından e, bahsedelim. Yani çok da bahsedecek bir şey yok zaten e, Cuma günü maçta. Sen Milano ile ilgili ekleyeceklerini ekle, sonra zaten kapatalım. Hemen yayını alalım ki e, Milano maçı öncesi izleyebilelim.
Ya Milano maçıyla ilgili iki tane daha şey söyleyeceğim. Hatta üç de olabilir. Üç olursa uyar beni. Niye uyarıyorsun bilmiyorum ama.
dört olursa uyarırım. üç söyle. üç şey olur.
Tamam, iki üç okey. Bir, genelde basın toplantılarında, ya basın toplantısı derken röportaj veriyorlar da maçtan önce işte rakip çok iyi takım, çok saygı duyuyoruz falan diye böyle koçların klasik bir skripti var böyle.
Hı.
Hepsi şeyden okuyor böyle.
Evet.
Harika bir takım. Çok iyiyse mesela diyor ki çok formda, Euroleague'in en iyi takımlarından biri. Atıyorum on altıncı ile oynuyor. Khimki ile falan oynuyor.
Onu bence Euroleague veriyor.
Sıralamadaki <laughs> olabilir mesela.
Şey, röportaj başlıyor. Hani böyle.
Yani olabilir.
Çünkü Ergin Ataman da Fenerbahçe için söylediği için o yani muhtemelen onu söyleyin deniyor da söylüyor. Yoksa söylemez yani. Evet. Sonra?
İşte rakip rakip en aşağılardaysa işte sıralamadaki yerini hiç hak etmiyor. Yukarıdaysa şampiyonluk adayı. Değilse playoff'a girecek falan diye kalıp kalıp şeyler var. E, sözler var.
<laughs>
Söz kalıpları var. Bobby Dixon çıkmış bu sefer şeyde. Bir tane yani hoca çıkıyor, baş antrenör çıkıyor. Bir de bir tane oyuncu çıkıyor.
Evet, evet.
E, genelde e, o oyuncu eğer az oynayan bir oyuncuysa o maçta oynayacağına işaret ediyor. Ben de bunu çıkarttım. Şimdi Bobby e, Efes maçında da oynadı ama ondan önce tatildeydi. İşte Dubai'ye gitti, Chicago'ya gitti, oraya gitti, buraya gitti. Ve
Philadelphia'da araba yıkıyordu. <laughs>
Chicago, şey, bir dakika, Chicago, Chicago'da mıydı? Uptown Mamba, bir dakika, Philadelphia değil. Lütfen düzeltiyorum seni. Bentley var. Beyaz Bentley'ini yıkattı. Magazin kısmına da böyle girelim.
Evet.
Oh cillop gibi oldu diye story falan paylaşıyorlar hala.
Hocam Missouri'de miydi falan.
<laughs> İşte Bobby'nin oynayacak olması, ya eğer hani ciddi oynayacak tabii de ciddi anlamda süre alacaksa on on beş dakika, o biraz sıkıntı olabilir. Çünkü o hep e, rakip takım tarafından nasıl diyeyim hedef alınıyor. İkincisi de bununla birazcık bağlantılı. E, Euroleague'de değil de N B A'de genelde uzun guardlar veya işte Luka Doncic olsun, LeBron olsun, yani guard oynuyorlar artık. Zaman zaman da değil. Ciddi anlamda guard oynuyorlar. Kısa perdesi diye bir şey çıkartıyorlar. Sonuçta ne yapıyor adam? Savunmadan bir e, fayda çıkartmaya çalışıyor. Bir numara gidiyor, iki numara, üç numara bir şekilde kısalardan birinin perdesini çağırıyor. Boş perde. Top elinde olmasına da gerek yok. Orada switch yapıyorlar. Bir anda bir numara, üç numara, üç numara, bir numara yakalıyor. E şimdi bizim e, kısalarımızın hepsi çok fizikli. Yani şöyle bir kısa şeyle sahada olabilirsin. Guduric, De Colo, Pierre. E bunların hepsi iki metre civarı adamlar. Top süren adamlar. E sen şimdi orada atak etmek istediğin adam baktın mesela Pierre ciddi bir hücum te- tehdidi değil diye gitmiş Sergio Rodriguez'i üstüne vermiş. Hop hemen perdeyi çağırıyorsun. Rodriguez, yani Pierre'den. Pierre'le değişmesini sağlıyorsun. Bu şekilde e, yarı sahadaki basketbolu kurgulayabiliriz. Ben niye bu kadar gaza gelip kendim taktik çizdim bilmiyorum ama e, bu olursa çok sevineceğim. Bunların olduğunu görürsek bunlara dikkat edelim maçta diyorum ve işin magazin kısmını da e, galibiyet için formül kısmını da geçmiş oluyorum.
Galibiyet formülünde vermiş oldum.
Diyorum.
Verebilirsin abi. Bunda bir sakınca yok.
Evet.
Ama tabii basketbol, futbol gibi olmadığı için e, muhtemelen şu söylediğinin yanında Kokoşkov'da bir yüz iki tane falan daha set var. Bu maçta <laughs> kullanılacak. Ki hani biri işlemeyince biri girsin. Ki ben şey cool'luğunu çok seviyorum. Yani genelde zaten her basketbol koçunda var da bu. Şu var ya şöyle. Böyle dönüp bench'e birini çağırıyor ya böyle.
Ne o?
Böyle oyuncu değişikliği için.
Ha, sen gel. Yani olmadı bu. Sahadaki olmadı, sen gel.
Hani böyle şöyle bir şey, uzağa doğru şöyle. Yani şöyle falan.
Bir dipteki bir adam.
Cool abi. Ben o
Onu ben yapmak isterdim ya. Galiba güzel bir şeymiş, yapmak isterdim.
bizde şey en fazla e, Erol Hocam, e, Marcelo Bielsa ekolü şöyle çömeliyor işte. Hani bana ne yapsın abi? Kenarda futboldaki adam ne yapabilir yani? Şey, e, yedek kulübesinin çatısına mı otursun, ne yapsın? <laughs> Ama basketbol cool. Evet, e, Asvel maçı, Asvel maçı ile ilgili çok e, detay vereceğimiz bir şey yok. Çok detayına gireceğimiz bir şey yok. Yani kağıt üzerinde e,
Onu bir daha yayını yaparız diye diyoruz değil mi?
ne?
Yani maçtan, maçtan sonra hem Milano maçını değerlendirmek hem de Cuma Cumartesi gibi Asvel maçını değerlendirmek gibi.
Ne olur?
O yüzden az konuş.
Tabii tabii. E, ama hani maç önüyle alakalı çok söyleyeceğimiz bir şey yok. Şunu sadece e, söyleyebiliriz, ekleyebiliriz. Yani e, Asvel'le ilgili Alba Berlin ve Milano'da söylediğim gibi sonra şeye çıkmasın adımız. Abi sen de her şeye tehlikeli maç diyorsun falan <laughs> çıkmasın adımız. Hani hızlı takım, ters takım falan gibi bir e, şeyim yok Asvel'le ilgili.
Ama öyle.
Öyle bir çekincem yok. E, kağıt üzerinde de e, favori olduğumuz bir maç.
Kesin kaybettik.
E, ben abi ben bir şey demedim ya.
Daha fazla konuşma istersen.
Dur. Hani bunlar ben şu an verileri veriyorum sadece. Kağıt üzerinde favori olduğum bir maç değil mi yani? Hani Allah Allah.
Hangi kağıt olduğuna bakar.
Euroleague'in e, Euroleague nokta com abi. <laughs> Böyle bir şey. Yok yok, şaka bir yana.
Tamam, kötüydü, burayı kesebiliriz.
Ya şaka bir yana gerçekten e, Asvel maçı. Şöyle söyleyeyim, senin de için rahat etsin. Milano'ya nazaran Daha az e, önlem almamız gereken bir maç. Oldu mu?
Niye zorluyorsun canım?
Ya ama bunu söylemek zorundayız abi. Bir şey de söyleyelim yani. Sonuçta burası bir Fenerbahçe platformu.
Ya iş-
Hani e, bir, bir, her maça da böyle çekinceli bakarsak bu sefer dönerler derler ki bize Fenerbahçe çıktığı her maçı kazanmaya oynar falan derler yani. Onu haklı olarak da derler bunu bence.
Tamam kardeşim. Ben, bence otuz sayı fark yiyeceğiz yani. Benim yorumum bu. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Batu'dan da totemi aldığımıza göre e, Asvel maçı da Cuma günü, onun da bilgisini verelim. E, diye.
Ha bu arada Asvel'de şey var. E, Thomas Heurtel'i aldılar. Thomas Heurtel'in de biliyorsun e, Bobby ile bir şey münakaşası var. Efes zamanlarından böyle işte sen az para kazanıyorsun mu, bücür mü bilmem ya da ırkçılık böyle ya da hepsini ortaya karışık bir şekilde böyle bir zıtlaşmışlıkları vardı. Hatta kavga etmişlikleri vardı.
Evet, zıtlaşmışlık diyelim. Irkçılık ağrı tam. E,
Bayağı bayağı bileniyordu Bobby ona karşı oynadığı maçlarda.
bence şey de olabilir. Bak bu Bobby'nin açıklama yapması, bu maçta süre alacak. E, Milano maçında, sonra Asvel maçına ilk beş. Tamam.
Çıp, çıplak elle mermer dövüyor değil mi bu maçta böyle sinirden?
Tabii tabii. Çıplak elle mermer dövüyor Bobby Dixon şu an. Asvel maçına hazırlanıyor.
<laughs> İyi sorular.
Tamam. Bunu da söylüyorum. Başka son sözün var mı bu çift maç haftası ile ilgili?
Yani umarım e, ikisini de kazanırız. Değilse de en azından oyun olarak biz oraların takımıyız oyunu hissiyatını vererek bir e, kaza yaşanacaksa yaşansın. Tabii ki yaşanmasın. Bu.
Evet, ben de e, sana katılıyorum. Üstüne bir şey eklemeyeceğim. Çünkü ben ekleyince sonra onu öyle demeseydim falan diyor. <laughs> Heyecanlanıyorsun. Totemlerini bozmuyorum ve e, programı burada kapatıyorum.
Sinirleniyorum.
İkili sıkıştırmadan herkese iyi günler. E, Milano maçı öncesi bu yayını hemen YouTube'da bulabileceksiniz. E, Uche Hogh Tandemi sayfalarını Facebook, Twitter, Instagram'dan takip etmenizi ve YouTube'dan bizi şu zilden şu tarafta olacak e, abone olmanızı rica ediyoruz. E, hoşça kalın.
Hoşça kalın.